Merhabalar. Yağmur Yayın Grubu'na bir roman dizisi hazırladık. Adı Kitap Kaçkınları. Çocuk romanı, mizah romanı, gençlik romanı, gençler için mizah romanı diyebiliriz. Aslında her yaştan insanın rahatlıkla okuyabileceği bir kitap. Fantastik bir içeriğimiz var. Dört ana karakterimiz var. Dört çocuk, şu arkada gördükleriniz. Şunun adı Masal. 7 yaşında bir kız çocuğu. Masal'ın bir yeteneği var. Masal bir kitap okuduğu zaman o kitaptaki karakterler dışarı çıkıyor. Bazen de onlar kitabın içine giriyorlar. Kitabın içindeki maceraları yaşıyorlar. Şu an 3 kitabımız var. Biri Güzel Atlar Ülkesi, ikincisi Söylence Dedektifleri, üçüncüsü yayına hazırlanıyor. Düşler kitabının Gizemi. Beğenilirse devamı gelecek gayet tabii. Keyifli bir çalışma, keyifli bir kitap. Komik bir kitap her şeyden önce. Çok güleceksiniz. Öğretici yanı var. Bakalım beğenecek misiniz? Kitabımı bekliyorum hepinizi. Görüşmek üzere.